Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Açık Ortaokul Türkçe dersinden, sekizinci sınıf Türkçe dersinden nasıl bir hazırlık yapılırsa daha kolay, daha iyi başarı elde edilir ve özellikle de çıkmış sorular ne şekilde çözülürse, nasıl bir mantıkla çözülürse daha faydalı olur. Bunu örneklendireceğim. Ve örnek olarak da arkadaşlar en son Aralık ayında yapılan sınav sorularının çözümlerini birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlayalım. Ee, diyor ki soruda bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi eş seslidir? Eş sesli ne demek arkadaşlar? Yani kelime aynı kelime ama birden fazla anlamı olacak. Dolayısıyla bakıyoruz şu anda. Atlarımız, atlarımız aldan kırdan, yağızdan, akıncılar kopmuş gelmiş Oğuz'dan, küçüklü büyüklü hep bir ağızdan, dünyaca söylenir türkümüz bizim. Şimdi arkadaşlar altı çizili ilk sözcüğümüz kırdan ve kırdan sözcüğünün kökü, kökeni kır sözcüğü. Ve arkadaşlar bakın kır iki anlamada geliyor değil mi? Yani en az iki farklı anlama geldiğini ben söyleyebilirim. Nedir? Birincisi hani o bozkırdaki kır var ya, işte bu arkadaşlar. Ee, bozkır ya da kısaca kır diye ifade edilen şey. Yani çorak toprak parçası. Ee, ve bir de tabii ki saç rengi olarak da mesela kır saçlı deriz. Yani saçları ağarmış olanlar için benim gibi kır saçlı ifadesini kullanırız. Dolayısıyla bakın burada bir ne var? Aynı kelime iki farklı anlama gelmiş. Aslında aradığımız sorunun cevabını da bakın ne yaptık? Bulmuş olduk. Burada mantık arkadaşlar nedir? Yani eş seslinin ne anlama geldiğini bulmak. Eş anlamlı deseydi iki farklı kelime, aynı anlama gelen iki farklı kelime arayacaktık. Ama eş sesli dediği için kelime tek ama birden fazla anlamı var. Yüz kelimesi yine mesela, yani hem bir hayvanın derisini yüzmek hem denizde yüzmek gibi fiilleri, eylemleri ifade eder. Hem de insan yüzü, surat, çehre anlamına gelir. Hem de bir sayı olarak yüz sayısını, yani o on çarpı onu ifade eder. Bunun gibi arkadaşlar eş sesli sözcükleri sormuş birinci soru.
Ee, ve burada eş anlamlılık nedir, eş seslilik nedir, mecaz anlam nedir, yan anlam nedir filan bunları yani kitaptan alıp okuyup öğrenmek, ama her şeyden de önemlisi tabii ki yani bolca okumak gerekiyor. Evet, ikinci soruya bakıyorum. Ee, diyor ki cümle, yani bir cümle var yarım bırakılan, e, yarış bisikletleri asfalt zeminde ve düzgün yollarda nokta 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 ifadesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle amaç sonuç anlamı kazanır. Arkadaşlar dikkat edin, amaç sonuç. Sebep sonuç değil arkadaşlar. Bir şey amaçlanır ve buna uygun bir sonuç çıkması için bir şeyler yapılır değil mi? Evet, bakıyoruz şimdi bu açıdan. A seçeneğine bakalım. Yarış bisikletleri asfalt zeminde ve düzgün yollarda uzun sürüşlere dayanıklı olduğundan tercih edilir. Hangi sebeple tercih edildiğini söylüyor arkadaşlar. Yani burada bir amaç sonuç ilişkisi yok. Bir sebep sonuç ilişkisi, bir anlamda bir sebep sonuç ilişkisi var. Ee, ve B seçeneği diyor ki daha iyi performans gösterir. Yarış bisikletlerinin nerede daha iyi performans gösterdiğini söylüyor ama yine amaç sonuç ilişkisi yok. Ve C seçeneği sürülürse daha hızlı gider. Asfalt yollarda sürülürse daha hızlı gider. O olabilir ama bir amaç sonuç yok. D'ye bakıyoruz. Hızlı gidebilmek için tasarlanmıştır. İşte arkadaşlar bakın, hızlı gidebilmek amacıyla, yani yarış bisikletleri asfalt zeminde ve düzgün yollarda hızlı gidebilmek amacıyla tasarlanmıştır dedi ve dolayısıyla burada bir amaç ve buna bağlı bir sonuç söz konusu. Evet, e, olayın mantığını dediğim gibi kavramak önemli olan, neyi arayacağımızı bilmek. Evet, üçüncü soruya geldik. Bu parçada aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili bir soru. Ve bakın düşünceyi geliştirme yollarından dört tanesini seçeneklerde görüyoruz. Ama bunlardan hangisi parçada kullanılmış bakalım. Kültür, tarihsel toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan bütün maddi ve manevi değerler bütünüdür. Kültürlü insan binbir şeyi okumuş, okudukları üzerinde düşünmüş ve iyice sindirmiş olan insandır. Kültürlü millet de yüzyıllar boyunca maddi ve manevi imkanlarını geliştirmiş, ilkellikten yüksek bir medeniyet seviyesine ulaşmış olan millettir. Arkadaşlar bu parçada sayısal verilerden yararlanılmış mı? Hayır, hiçbir sayısal veri yok. Tanık mı gösterilmiş? Yani kültürün ne olduğuna isterseniz bir de şu uzmanın gözüyle bakalım filan dememiş mesela, değil mi?
Ama tanımlama yapılmış. Kültür tanımlanmış, kültürlü insan tanımlanmış ve kültürlü millet de tanımlanmış. Arkadaşlar benzetme de yok burada. Zaten cevap dediğim gibi C, tanımlama. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki hikayelerin hangisinde zaman ve mekan yani yer unsuruna yer verilmiştir? Zaman ve mekan, yer arayacağız arkadaşlar. Bakalım. Bir masa lambası aldım. Biraz antikaya benziyor. Pek hoşlanmadım doğrusu. Gerekliydi de aldım diyor. İşte bu satırlar, satırları masamda onun ışığında yazıyorum. Yani zaman yok arkadaşlar. Hani masa da bir mekan değildir. Dolayısıyla zaman da mekanda yok. Kitabı gündüz okuyamadım. Akşam da hemen geçiverdi. Halbuki yüz sayfa daha okuyup bitirmeyi hedeflemiştim bugün. Zaman var ama mekan yok. Dört günün sonunda ancak gece yarısından sonra kendimi biraz da zorlayarak ve inatlaşarak bitirdim verilen siparişleri. Arkadaşlar dört günün sonunda diyor. Evet, bir süre var ama zaman yok. Mekan zaten yok. D'ye geldik. Çok verimsiz bir gün. Zaten geç kaldığımda hep böyle oluyor. Kahvaltı, gazeteler derken günün yarısı bitti. Öğleden sonra bahçeye çıkıp çiçeklerle uğraştım. İşte burada öğleden sonra bir zaman var ve bahçe, bahçeye çıkmış. Mekanda var. Dolayısıyla cevabımız D. Beşinci soru. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır? Söz sanatları ile ilgili bir soru. Ve benzetme mi var, karşıtlık mı var, kişileştirme mi var, abartma mı var? Buna bakacağız. Kuytu ormanları, tenha bağları, geziyor mevsimin yorgun rüzgarı. İnce dallar, kırık yapraklar sarı, geçmiş bu yoldan da belli sonbahar. Arkadaşlar, e, benzetme var mı? Kuytu ormanlar, tenha bağlar. Geziyor mevsimin yorgun rüzgarı. Ee, bir benzetme ben göremedim arkadaşlar. Karşıtlık var mı? Hani ince dallardan sonra mesela bir de kalın yapraklar filan dese öyle bir karşıtlık yok ama burada öyle bir durumda yok. Kişileştirme var mı? Evet işte arkadaşlar bakın bu var. Neden var diyorum? Çünkü insan değil arkadaşlar. Doğa olaylarını ve mevsimleri kişileştirmiş. Yorgun rüzgar diyor. Rüzgar yorulur mu arkadaşlar? Yorulan insandır değil mi? İnsan gibi kişileştirmiş ve yine Geçmiş bu yoldan da sonbahar. Arkadaşlar sonbahar yoldan geçer mi? İnsanlar geçebilir, belki hayvanlar geçebilir ama sonbahar kişileştirilirse geçer yoldan. Abartma da yok arkadaşlar. Altıncı soruya bakıyoruz. Bu parçada aşağıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ee, yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım arkadaşlar, birinci cümle Erzurum'a yalnızca on kilometre uzaklıktaki Palandöken Dağı'nda güzel bir kayak merkezi bulunuyor. Arkadaşlar dağ kelimesi kendi başınayken evet küçük harfle yazılır ama Ağrı Dağı derken, Palandöken Dağı derken ya da ne bileyim Davraz Dağı derken o zaman arkadaşlar büyük harfle yazılması gerekir dağ kelimesinin. Cevabımız bakın bu. Ee, böyle bir soruda cevaba gidebilmek için arkadaşlar yani mi'nin ve da'nın ne zaman ayrı yazıldığını, ki'nin ne zaman ayrı yazıldığını, ne zaman büyük harf ne zaman küçük harf kullanılacağını vesaire, yani yazım kurallarını bilmeniz gerekiyor. Ve maalesef ki birçok arkadaşımızın özellikle yorumlardaki yazdıklarına bakınca görüyorum ki yazım kurallarında zayıfız. Bu yazım kurallarını en azından ders için öğrenmek lazım. Artı tabii ki bir başka insanın okuyacağı herhangi bir metin yazarken de yazım kurallarına uygun yazmak lazım. Evet, yedinci soru aşağıda noktalama yanlışı yoktur. Sorumuz bu arkadaşlar. Hangisinde noktalama yanlışı yok bakalım. Tören yarın on iki iki nokta üst üste otuzda okul bahçesinde başlayacak. Ne kadar kalori, kalori alacağımı günü gününe hesapladım. Arkadaşlar bakın burada soru işaretiyle bitmiş. Oysa burada soru yok. Ee, yine A seçeneğine bakıyorum. Tören yarın on iki iki nokta üst üste otuzda okul bahçesinde başlayacak diyor. Oysa arkadaşlar saatlerin gösteriminde on iki nokta otuz şeklinde gösterilir. Ve C'ye bakıyorum. Hayır virgül bu düşüncenize hiçbir şekilde katılmıyorum. Burada da bir sorun yok arkadaşlar. Hayallerim bir gün gerçekleşir mi bilemiyorum. Ee, arkadaşlar bilemiyorum diyor. Bir soru sormuyor burada. Dolayısıyla yine soru işareti olmaması gerekir. Burada da bir yazım yanlışı vardır. Dolayısıyla C seçeneği diyoruz. Doğru cevabımız.
Ve geçiyorum sekizinci soruya. Arkadaşlar ben bir edebiyat öğretmeni değilim. Fiilimsinin tanımını yapmamı isteseniz yapamam. Ama fiilden bozma bir kelime arayacağız seçeneklerde. Hangisinde fiilimsi yoktur bakalım. Ne solan çiçek, duran su. Arkadaşlar solmak ve durmak fiilleri, bakın burada fiil olarak değil de e, nesnelerin sıfatları olarak kullanılmış. Solan çiçek, duran su. Dolayısıyla evet bunlar fiilimsi olsa gerek. İnsana ilk dokunan, arkadaşlar burada da bakın dokunan, dokunmak kelimesi fiili e, fiil olarak kullanılmamış. Ve dörde bakıyorum. Küsen insan sözüdür. İnsana ilk dokunan küsen insan sözüdür. Küsmek fiili yine arkadaşlar bakın insanı niteleyen bir sıfat olarak kullanılmış. Ve dolayısıyla bir, üç ve dörtte fiilimsi var ama ikide fiilimsi yoktur diyorum. Ve evet doğru demişiz. Geçiyorum dokuzuncu soruya. Evet, sorulara bakarken mantık yürütün diye hep diyorum arkadaşlar ve bunu göstermeye, örneklendirmeye çalışıyorum. dokuzuncu soruda da yine aynı mantıkla gideceğiz. Önce soruya bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öge dizilişi nesne, dolaylı tümleç ve yüklem şeklindedir? Nesne cümlelerde üzerinde bir işlem yapılan şeyi gösterir. Yani o fiilden doğrudan doğruya etkilenen şeyi gösterir. Dolaylı tümleç ise arkadaşlar cümlede bildiğim kadarıyla nereye, nereden gibi sorularının cevabını verir. Ve bu çerçevede bakıyorum birinci cümleye. Ekmek sepetinde akşamdan kalma bölük ekmekler vardı. Nerede sorusuyla başlamış. Nerede sorusunun cevabıyla ekmek sepetinde. Dolayısıyla burada nesne ile başlamamış, dolaylı tümleçle başlamış. Biz nesne ile başlayan, dolaylı tümleçle devam eden ve yüklemle biten cümleyi arıyoruz. İkiye bakıyorum. Ekmeklerin birkaçını masaya götürdü. Arkadaşlar ekmeklerin birkaçını, ekmekler götürülen şey, nesne. Ekmeklerin birkaçı daha doğrusu. Ve masaya götürdü. Arkadaşlar nereye sorusunun cevabını bakın burada masaya diye vermiş. Yani dolaylı tümleç ve götürdü. Bu da yüklem. İşte aradığımız cümle arkadaşlar bakın bu. Ve üçe bakıyorum. Yine neden o olmadığını görmek açısından. Tabağına iki kepçe kuru fasulye koydu. Arkadaşlar yine nereye koydu? Tabağına. Dolaylı tümleçle başlamış. Yemeğin suyunu suyuna bana bana karnını doyurdu. Nereye ya da neye bana bana? Yemeğin suyuna.
E, doyurduğu şey yani nesne burada karnı ve yüklem en sonunda. Yani ne oluyor? Nesne dolaylı tümleç ve yüklemle değil de dolaylı tümleç nesne ve yüklemle bitiyor. üç ve dört ve birde de aynı durum vardı. Ama ikide gördüğünüz gibi önce nesne ile başladı. Sonra dolaylı tümleçle devam etti ve yüklemle bitirdi cümleyi. Bu nedenle doğru cevabımız B'dir dedik. Ve onuncu soruya geldim. Kırat'ın yanında duran, pardon önce soruyu bir okuyalım. Numaralanmış cümlelerden hangisi, hangileri anlamca aynı doğrultudadır? Evet, bir takım deyimler, atasözleri gibi veciz sözler var. Bakıyoruz. Aynı doğrultuda olan iki sözü bulacağız. Kırat'ın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Evet, bir şeyin yanında fazla duran onun huyundan ya da suyundan kaparmış. Karıncadan ibret al, yazdan kışı karşılar. Bu karıncadan ibret alalım, onun gibi tedbirli olalım anlamına gelir ki ilkiyle alakası yok. İkisi birbirine benzemiyor. Üçe bakıyorum. İsin yanında duran is, misin yanında yanına varan mis kokar. Evet arkadaşlar, bakın kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan kapar demiştik. Ee, ve burada da ne diyor? İsin yanında yanına varan is, misin yanına varan mis kokar diyor. Yani yine yanında durduğumuz, yanına vardığımız şeylerden bir şeyler kapacağımız fikri var. Dolayısıyla ana fikir olarak bir ve üç uyuştu. Aynı doğrultuda anlamca. E, dörtte el yumruğu yemeyen kendi yumruğunu değirmen taşı sanır. Evet arkadaşlar, hani el elden üstündür, akıl akıldan üstündür falan diyoruz ya, böyle bir söz bu. Ee, kişi kendini çok da öyle böbürlenmesin. Başkasıyla karşılaşınca bu böbürlenmesi, bu kendini büyük görmesi bir anda sönebilir diyor. Ee, ve diğer sözlere benzemiyor dörtteki sözde. Ve buradan baktığımızda arkadaşlar cevabın bir ve üç olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, çıkmış soruları nasıl çözmeniz gerektiği ile ilgili bir örnek vermeye çalıştım. Ve bu çerçevede Türkçe sekiz dersinin en son çıkan, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş birinci dönem sınavı olarak Aralık ayında çıkan sorularını birlikte çözdük. Umarım arkadaşlar mantığa dikkat edin ve bu mantığı kaparak ona göre siz de inşallah sınavlarda ve çıkmış soruları çözerken daha bir faydalı şekilde çözecek ve sınavlarda da başarılı olacaksınız. Önümüzdeki sınavlarda hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Şimdilik e, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.